Hani Sakaryalı olduğum belli olsun. Mesela Çağlar abi de gitsin her yere elli dört yazacak.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen, Çağlar abi de gelsin elli. Belki dövme yaptırır elli dört diye.
Ananı.
Çocuk herkese diyor mu Antep'te oynayanlara? Arkadaş buraya geldi, ben A'ya dönüyorum.
Ya B'den yardıma gelseydim ben rushladıydım.
Bir dakika lan, yeşil ev var. Yeşil ev iki ya.
Çıktı mı balkonda mı?
Biri. A atlayacak.
Abi millet havada headshot atıyor ya. Sayda atladı Çağlar abi. Oha lan. Var ya beni de öyle vurdu
Uy,
Oo, güzel.
ha. Beni bir de havada vurdu.
ikide iki.
Güzel hile, güzel hile.
Ama akıyor abi.
Güzel hile. Adamlar A'da.
Evet evet oyunlar.
Geldi önüne. Bak. Güzel hile.
Gladio kazandı.
Hadi bakalım.
Adamlar da bunu takip ediyor bak sürekli.
Snuffy var ya, Snuffy.
Bak Filin o iki klan var ya, iki klanlı o adam aynı takım şey arkadaş onlar.
Bomba bölgelerini koru.
Abi bu Snuffy bana bu arada eğilerek kafama tek attı. Size de öyle vurdu ya.
Kanka bana havada headshot attı havada.
Oturma tuşunu ayarlamış. İzliyor adam. Bayağı iyi.
B kendi base'inde bir.
Biri balkonda, base balkon.
Onu vurdun mu? Vurmamışsın.
Evet, orta vurdum. Evde var kırmızı ev.
Çok az canı var solda. Kırmızı evde solda canı çok az.
Bir kişi kaldı.
Helal lan Yusufi.
Tam kafadan Zula kazandı.
Oo.
Tam kafadan. Aguante R G, Argentina.
Bomba bölgelerini koru.
Welcome to Argentina.
Çağlar abi bu maçtan sonra gelecek olan varsa yerimi doldur hemen.
Niye, nereye gidiyorsun?
Çıkarım, uzanırım biraz ya. Uyuyabilirsem uyurum.
Yalan söylüyorum. Çağırdı ben sana söylüyorum.
Ya zaten kızla konuşuyorum zaten şu an.
Mid'de var, bomba yedi. Şeyde, bankta İlker, sağda bankta.
Abi adamda scope var Çağlar abi.
Yeş, yeşil ev girdi.
İki ev arasına geçti.
Adam hile zaten oğlum, belli yani.
Çömeldiği anda böyle çömelerek hızlı koştu abi. Keşke video alabilme şansım olsaydı.
Yeşil ev girdi. Aldım.
Çömelerek hızlı koştu.
<laughs> Abi görmen gerekiyordu ya.
Mide abi, bütün herkes mide bomba attı. on tane bomba geldi. beş çarpı iki ya.
Tam kafadan tek başınasın.
Sen de işte son ikiyi öldün.
B iki, B iki, B iki.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gördüm.
Berk abi benim bir tencere imalatçısı arkadaşım var.
İki kişi.
<laughs> Şey yapıyor.
Buradan atlıyor, Tayland'a gidiyor. Üzerinde işe duruyor. Bir hafta yıkanmıyor.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Helal.
Kasap.
Ya bu Çağlar abi ne yapıyor ya?
Helal helal.
O söylediğin kişinin adı İ ile mi başlıyor?
Sağdan soldan donat. He.
Çağlar abi yıkatacak şimdi sizi.
Değil mi? Benim de öyle. İ ile başlayan bir
Bomba
Sağdan soldan
arkadaş.
imha edildi.
donat, yukarıdan aşağı.
Zula
Gidiyor abi.
Eli maska,
kazandı.
İş ettiriyor üstüne geriye geliyor.
soldan aşağı, sağdan yukarıya. Donat.
Bomba bölgelerini koru.
Bir hafta yıkanmıyor. Buna yeni trend diyorlarmış.
Oğlum biz biz delirdik anladın mı? Biz kendimize helal deriz.
Bunun adı neymiş?
Sadamozo diyorlar Sabri Bey.
Al abi silah sık kafama ya.
<laughs> Çağlar abi uygulayacağım yakında maksimum şey bu ya.
Vallahi yeter ya.
Ay susun lan.
B yolu var. A'ya destek istiyorum. A destek.
Destekleyin beni.
Olumsuz.
Destek istiyorum sizden.
Destek.
Olumsuz.
Geliyorum.
Destek.
Olumsuz.
Yeşil ev var. Mid üç kişi. Yalandan mid'e sıkıyor ya. B yolu var. Çok güzel. Ben gidiyorum B yoluna.
Beyoğlu girdi abi.
Kodum bak.
Çağlar abi Şeber kap sen şu sniper'ı kullanamıyorsun, sniper almışsın.
Oğlum ya bak duvardan geçmiş, gördün mü mermiyi?
Bak uğurlu silah aldım.
O duvardan mermi geçiyor mu?
O silah uğurlu ha, ona göre. Besmele çektin mi?
Uzasın.
Bomba kuruldu.
İnşaatta bir.
Ya benim silahım olduğu nereden belli ya?
Gladio kazandı.
Abi adamın mermisi duvardan geçiyor. Böyle bir saçmalık yok ya.
Ben iki kişi kaldı sanmıştım. Birisi A F K'ymiş lan.
Bomba bölgelerini koru.
Oh.
Ha.
Adamlar dört kişi zaten.
Şimdi dört kişi kaldılar işte.
Ee.
Ben basmayacağım artık ya gerçekten.
Abi Afganistan'ın kim ya?
B yolu var, B yolu var, B yolu var.
Yalnız.
Nerede?
Base'inde işte uzakta sana. Sağda.
Burada mı? Burada mı lan?
Vurdu gitti evet.
Mid bir, mid bir.
İzliyor bu Son Sonufi izliyor hatta Sonufi.
Ya sniper onu vuracağım.
Öldü o. Mid bir solda Can. Baksana betona, baksana. Betonda adam.
Oh!
Abi adam ışınlanıyor. Adam ışınlanıyor ya.
Lan öyle şey mi olur? <laughs>
Değil mi o?
Adam adam sıkıyordum, adam sağa doğru ışınlandı.
Lan öyle şey mi olur oğlum?
Geri geri tamam.
E git öyle şey mi olur?
Ondan sonra Çağlar abinin yayında herhalde hile olduğu için küfretsek mi ki?
Ölmüyor.
Tam kafadan.
Bu adamda ping yok bu arada. Hile yani belli.
Sola geçti ya. Buraya destek.
Lan oğlum siktir git öyle şey mi olur lan?
Sesim geliyor mu?
Yine geliyor.
Eliminen da eliminen.
Tabağa bunların şeyini koysan yenmez mi abi ya? <laughs>
Eliminen dayı eliminen.
Tabağa bunların bokunu koysan yenmez mi abi ya?
Çatalla mı kaşıkla mı?
Elimle dayı elimle.
İki kişi, bir kişi kaldı. Kelle avcısı.
Berk abi sen de Tayland'a gitsene.
Gideceğim gideceğim. Şey yapacağım.
Ay, üzerine işettir gel.
İşleteceğim üstüme geri geleceğim.
Bir hafta yıkanmazsın.
Bir hafta kısa ya. Ben iki hafta diye düşünüyorum.
A- adamı izlesenize. Orada mı adam?
B'de, B'de galiba.
B'de B'de.
B'de adam.
Karambole, karambole, karambole sıkıyor öyle senin Mehmet.
Ama kuramaz.
Helal. Senin gibi yani.
Zula kazandı.
Nereden bulup da getiriyorsun anlamıyorum ki ya.
Helal.
Bu hilelileri var ya.
Bomba bölgelerini koru.
Armut daldan atladı.
Hilelileri nereden bulup da getiriyoruz anlamıyorum.
Arjantin'den izleyenimiz var arkadaşlar.
Azerbaycan'dan da var.
Arjantin'den mi?
B yolu var.
Beyoğlu'nda ben varım.
Can.
B'de. G S G'de.
Sniper aldım can.
Adam çukur çukur çukur. Mid iki biri base'inde çukur geliyor. Çukur bir.
Sniper aldım.
Çukuru öldürdün. Çukuru öldürdün.
Canberk abiye de bir kuantum çıkartsanıza ya. Şu Canberk abiye de bir kuantum çıkartın.
Orada mı lan adam can?
Bilmiyorum ki, yok. Aa orada.
Aa orada base'inde base'inde.
Ay anasını.
Oh! Hile lan o. O ne oğlum?
Sniper base'inde.
B'ye gidiyor.
B yolu B yolu B yolu B yolu.
Ben de ışınlandı cana.
Tamam abi sakin <laughs> sakin.
Atak geçirmeye başladı Çağlar abi.
F B I.
Krize girdi.
Duymuyor oğlum çünkü.
Bomba kuruldu.
Aa iki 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 iki. Sniper da en son. Ah dondu. Geldi dondu geldi.
Şarjı nazar herhalde.
Helal. Helal.
Bir şeytan olsa şaşacak.
Cengiz ses geliyor.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
E, şarjın var mı?
Bomba bölgelerini koru.
Ş- İçeride termik santral var.
İnci uçlu mu? Armut daldan atladı.
Base'i bomba yedi.
İlker adam eve girmiş İlker.
Oğlum eve yeşil ev odadayım biliyorum.
Sağında.
Kızılay var.
Angut gibi öldüm ya.
Smokluyum.
Ben basmıyorum kanka bu evde ya.
Bas bas.
Tam kafadan.
Filinta'yı vurdum.
Cengiz sana diyor ki açılma diyor.
Gelmiyor.
B yolu var. Körüm, görmüyorum.
Sağında sniper varmış. Base'inde adam var ha Cengiz.
Mit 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 öldü.
Cengiz, Cengiz base'inde bu adam. Sniper.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Allah'tan İlker geldi.
Zula kazandı.
Allah'tan İlker geldi var ya.
İl İlker gelmese ölecek ya.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Sonra ben de H S yerdim söverdik sonra.
Şu an boşalmadı Yunus kardeş.
Efendim? Ne olmadı?
Aa sen gidecek mi Cengiz cidden?
Cengiz telefonda abi gider o gider.
Hay mit gördüm iki.
Tamam bu, bu maç sonra gidiyor, gelirsin Yunus. Kırmızı balkonu vurdum Cenk.
Bir kişi kaldı.
Evet herhalde.
Adam B'de.
Duruyorum abi.
Nerede?
Karşında.
Bu tarafta.
İki kişi.
Senin karşında
Ha nereye
Lider Zula
değil.
gidiyordun?
kazandı.
Daha karpuz kesecektik ha.
Ben de bildiğin fake attım orada bastım.
Bomba
Daha karpuz kesecektik.
Ben ben o kadar yakın olduğunu düşünmedim.
bölgelerini koru.
Bıçakla gittiği için öldüm. Yoksa kafasına dayardım o mermiyi.
Aa, burada duruyorum dedin ya, o yüzden dedim. Ben de nereye koşuyor bu dedim. Yayında gecikme var kardeşim, ghostlanıyoruz.
Mid, e, Kızılay. Ben saldım oyunu ya.
Ya on.
Beceremiyorum.
Mit mit. Geri kaçtı.
Mi mi.
Başka silah oynayayım bari.
Bang bang.
Groza oynayayım biraz da. Satayım öyle.
Bang bang.
Beyoğlu iki, Beyoğlu iki yardım istiyorum.
Ya.
Adam A'ya girmiş. B yolu iki ya.
Kara Şahin elli dört tehlike altında.
B üç.
Ya Spitek var bunda ya. Geliyor.
Evet evet. Spidek.
Gördün değil mi İlker abi?
Evet. Hile var ya belli.
Baba
Şahin Kar elli
Başarısız.
baba baba nasıl hareket ediyor görüyor musun?
dört tehlike altında.
Bomba kuruldu.
Hı.
Ulan onu vuramadık lan.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Olsun abi, canın sağ olsun senin. Üzülme. Berk abi resim atmış.
Şahin K elli dört öldü.
Sen oyun oynamıyorsun da kediyle mi uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun?
İki kişi.
Sana ne?
Sen de doğru konuş bak.
Üç kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
Geçinemiyor memlekette, sen bana sana manana cevap veriyorsun.
Baba.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ha, onun ben git diye sana gördün mü?
Diğeri A F K mı?
Devre. Roller değişiyor.
Bilmiyorum ki.
Bomba attı diğeri.
Anlamaz ki o Mesut.
Berk abi öğretmenlikten
Ne anlar?
Ne bileyim.
öğretmen
Aa, adam mı vardı lan?
Bombayı kur ve patlat.
Evet abi adam vardı.
Oğlum ben hepsi öldü diye çözüyorum ha.
Adam banana mid'deydi sanırsam gelemedi. <laughs>
abi öğretmen olduktan sonra milletvekili falan olacak mısın?
Hay aa.
Aa mit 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 mit.
Ya.
Mid sol sniper'mış ya. Başaramadık abi.
Neyi başaramaz?
Beceremedik bu oyunu.
Baksana kanı yapışmış duvara.
Cengiz
Abi görüyor musun? Sade safi beni vuruyor ya.
Base'te base'te bizim base'te.
Bir tek oğlum adam çok iyi uçuyor.
Adam safi beni vuruyor.
Sus az sus.
Ne demek sus, sen de adamlar izliyor burada biliyorlar ya. Sen üç canla vurabileceğini mi zannediyorsun hepsini?
Niye abin on dokuz canla T K attı?
on dokuz can farklı üç can. üç canla hepsini vursun gelsin.
Ya sussana.
Ben daha da konuşmuyorum.
Saklanıyor. <laughs> Saklambaç oynuyor. Gülme abi gülme.
<laughs>
Gülme geliyorlar.
Girdi eve. Evde. Görüyor kolunu, kolunu görüyor.
Lan!
Kolunu gördü oğlum. Yoksa nereden bilecek?
Bak izle şovumu izle.
Of. Şov bu kadar beyler.
Maskon.
Gladio kazandı.
Oğlum adam speed'in önünü kesiyor. Snuffy uçuyor.
Oğlum ben on dokuz canla hiç hasar almadan beş kişi vurdum.
Bombayı kur ve patlat.
Bu da hiç hasar almadan vursaydı olurdu ya.
Senin bilgisayarın iki yüz kırk hertz abi. Benim bilgisayar altmış hertz.
Yani elli dokuz bence senin.
altmış mı altmış.
Ya nasıl smoke ya?
<laughs> Koşun anasını. Koş koş.
Girdik A'ya.
Johnson, Johnson dönme. <laughs> Dönme. Ya. Yemekhane tarafı canı bir. Canı bir.
Oğlum nereye gittin sen?
Ya bu Mehmet Aktaş nasıl vuramadı onu ya?
Nerede oğlum adam? Kursanıza ya.
Bir kişi kaldı.
Yemekhanede kurdu. Yok.
Adam.
Aynen bu B'de B'de A'ya kur.
Ya.
Armut daldan atlanı.
Bomba kuruldu.
Mehmet Aktaş canı bir.
Zula kazandı.
Oğlum ben niye kimseyi göremedim bu maç?
Adı neydi bu çocuğun?
Bombayı kur ve patlat.
Adam dörde on gidiyor bana bağırınıyor ya.
A mıydı?
Ha ha.
Ben de satıyorum ya o el.
Konuş. Ha.
İhtiyar da şey gidiyor, beşe sekiz gidiyor. Bak adam, adamlar bir kişi kaldı.
<laughs>
Adamlar bak terk etti maçı.
Bu şimdi midi basar.
Ha, bana düşük gidiyor dersiniz ha, bekle.
Mid sol, mid sol, mid sol.
Canı bir. Aa, Allah Allah. Allah Allah.
Bir kişi kaldı.
La havle ve la kuvve.
Ya dur ses kasıyorum ya.
Lan ne sesi kasıyorsun? Zaten bir kişi kaldı.
Allah Allah.
Bomba kuruldu.
Abi B'ye kurdular ha.
Ya oyundan bu kadar alakasız.
Oo, geldi yemekhane.
<laughs>
Helal.
Zula kazandı.
Aa, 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 aa. Cengiz abi vuramadı. Aa, aa, aa.
Dedim ra random taradı. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Cengiz adamı gördü halde vuramadı.
Ben İlker abiye saldım onu.
Aa, İlker abiye saldı.
Bak şimdi gör.
Kuantumsuz silah daha güçlüymüş.
Yok öyle bir şey yok.
Ne alaka?
Böyle bana.
Ne bileyim ben öyle.
Lan! Ulan!
Adam sağda, mid sağ, mid sağ.
Cengiz sol, solunda var yemekhanede.
Yemekhane, yemekhane bir.
Cengiz!
B boş, B boş.
Ya gördüm ne yapayım?
B'ye girdik. O adamlar iki kişi el aldı. Helal.
Harbiden. Biri
Helal.
Alsınlar ya.
Speedek zaten. Şunu
Helal.
Bomba kuruldu.
reportlayayım ya. Şu Smarty'yi reportlayalım ya.
Cengiz yüzünden abi. Ne oluyorsa Cengiz yüzünden.
Şüpheli.
Solda adam var diyorum, içeri doğru giriyor.
Smarty. Tak.
Bu çocuk beni var ya sinir hastası etti.
Ay.
Bu çocuk var ya beni.
Biri B yolu geldi, biri de önünde.
Ben var ya ilaca başlayacağım ya.
İkisi de B'de. İkisi de B'de.
Cristiano Ronaldo Galatasaray'da.
Baksana nasıl çıkıyor yavaş yavaş.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ya neden genel chat yok? Ben sö sövmek çok zevkli ya.
Ne?
Ya deme abi, keşke olsa ya.
Bombayı kur ve patlat.
Evet.
Ne çok zevkli lan?
Sövmek ya genel chatten.
Ne küfür ederim.
Bas B, bas, bas, B, bas.
S F G de çok iyiydi ya. Abi sövüyorduk ya alttan.
Aynen abi.
P S'ye çağırıyorlardı, gidiyorduk.
Ha, T S R'lar yavrum.
B'de, B'de, B'de.
Bir kişi kaldı.
Girdik, girdik. Bu kadar.
İki iki abi.
Asistimizi de aldık.
Abi hilelere bak.
Zula kazandı.
Armut daldan atladı.
Hileleri görüyor musunuz?
Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, hileli arkadaşları yendik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Kolay da.
Arkadaşlarınızla paylaşın. Bay bay.
Arkadaşlarınızla paylaşın. Onları da kanala abone edin.
Zor lan.
Zorlan. Görüşmek üzere.
Evet bana müsaade sevgili abi.
Allah'a emanet. Bay bay.